Baraj puanlarındaki düşürmeye, düşürmenin sonucunda tabii tercih yapma hakkı sayısı, kazanan aday sayısı artacak. Geçen seneye kıyasla baktığımızda puan türlerinde yüzde otuz, yüzde kırk kadar e, havuzun daraldığını görmüştük. Bu e, hem işte yüz seksenin altında kalmış e, bir iki puanla hani e, talihsizlik yaşamış olan gençler için bir e, üzüntü kaynağıydı. Hem de e, gerek devlet gerekse de vakıf üniversitelerindeki kontenjanların boş kalmasıyla ilgili yüksek öğretim sisteminin sağlığı ile ilgili endişeler yaratıyordu. Şimdi tabii bu durum esasında yapılabilecek bir olaydı. Keşke bununla ilgili açıklamalar ya da düzenlemeler e, adayların beş Ağustos'ta resmi tercih bildiriminden önce yapılsaydı. Bu konuyla ilgili esasında karar vermek kolay. Yani yüz sekseni yüz yetmişi aldım demek kolay ama bu özellikle ortaöğretim başarı puanı da dikkate alındığında iki yüz kırk puan altında yerleştirme puanında kalan e, öğrencilerin pek çoğunda başarı sırasının değişmesi e, sonucunda beraberinde getirebilecek bir durum. Yani başarı sıralarının da yeni baştan hesaplanması ve ilan edilmesi gerekiyor. Yine bir başka ifadeyle sınav sonuç belgelerinin güncellenmesi anlamı taşıyor.
Dediniz ya, başarılı sıralamaları yeniden güncellenecek, yeniden bir takım hesaplar yapılacak. O zaman sil baştan mı olacak yani bu tercih süreci?
Ee, şöyle söyleyeyim, eğer beş Ağustos'ta tercih bildirimi başlamadan önce yapılmış olsaydı çok daha az kafa karışıklığıyla bu iş yönetilebilirdi. Ee, şu anda açıkçası hani e, YÖK'ün e, hiç kimsede bir hak kaybı olmadan bu süreci nasıl tasarladığını hepimiz merak ediyoruz. Çalışmalar tamamlandıysa ve detayları açıklandıysa, açıklandığında esasında bunu göreceğiz. İnce elinip sık dokunduğunu ve hani hiç kimseyi üzmeyecek doğru bir noktaya varıldığını ümit ediyorum.
Peki onar puanlık bu düşüş baraj puanlarında kaç öğrenciyi etkiler?
Yani T Y T puan türünü, yani iki yıllık ön lisans programlarını tercih etmeyle ilgili olan T Y T puan türündeki barajı bir tarafa bırakacak olursak, işte sayısal puan türünde yaklaşık işte yüz bin, sözel ve eşit ağırlık puan türünde de yüz elli bin civarında adayın e, havuza dahil olacağını kabaca tahmin edebiliriz. Tabii hani bütün e, istatistik bilgiler ve veriler ÖSYM'nin elinde olduğu için e, bunlar sadece kaba tahminler ama hani baktığımızda gene herhalde bir e, dört yüz beş yüz bin civarında e, adayın potaya girebileceğini ve e, tercih hakkı kazanabileceğini düşünebiliriz.